Siz şimdi görürsünüz. Harika bir tuzak hazırlayacağım. Hemen şöyle şurayı kıralım. Evet, TNT'mizi yerleştiriyoruz. Sandık da tamam, bu da tamam. Kaçalım hemen şimdi, saklanalım.
Of ya, bugünlerde de işler kesat arkadaş ya. Nereden para bulacağım ben? Yahu soyacak bir yerde kalmadı ki. He? O da ne? Olamaz, işte bir sandık.
Evet, yemi yuttu.
Sonunda şansım döndü. Hadi bakalım acaba içinde kaç tane elmas var? Şunlara hemen bir an önce bakmak istiyorum. O elmasların hepsi benim olacak. Kimseyle paylaşmayacağım. Bunun içi boş. Ha, olamaz. Ne oluyor lan? Aa! Olamaz. Tuzaklı sandıkmış. <laughs> Kemiklerimi hissetmiyorum.
<laughs> İşte bu kadar. Hu hu, hırsız bey, orada iyi misiniz bakayım?
Ay küçük velet, demek sendin, göstereceğim sana gününü.
Tabi tabi, kesin öyledir. Abiler ablalar çok komik değil miydi? Sizce başka kimleri trollemeliyim? Herkes fikrini yoruma yazsın. Ve 3 saniye içinde videoyu beğenip abone olmayı da unutmayın. Çünkü daha macera yeni başlıyor. Şehirdeki herkese gününü göstereceğiz. Üzgünüm hırsız bey, gitmem gerekiyor. Daha trollenecek bir sürü insan var.
Ay seni yakalamayayım kızım.
Tabi tabi, konuş, dinliyorum. Hadi bakalım gidiyoruz.
Evet, yeni iksirim neredeyse hazır. Bu iksirle beraber bütün şehir tekrardan benim olacak. Evet bakayım, son dokunuşları da yapayım. Ha, sen de nereden çıktın küçük velet?
Merhaba Granny Hanım teyze, sana yardım edebilir miyim?
Ne yardımı, bana yardım mı edeceksin? Tamam o zaman. Şu arkanda duran fare kuyruğu zehrini getir buraya.
Tamamdır Granny teyze, hemen getiriyorum. Hemen şu arkandaydı, öyle değil mi?
Evet, acele et çabuk.
Tamamdır, hemen getiriyorum. Sen şimdi görürsün. Bu iksirlerden hangisi hiç umurumda bile değil. Hemen şu TNT'yi alalım. Sen şimdi görürsün bakayım. Evet Granny teyze, işte getirdim. Nereye atıyorum?
Hadi çabuk acele et, at şuraya.
Tamamdır, hemen atıyorum. Hop, işte böyle, tamamdır. Benim gitmem lazım. Görüşürüz.
Ha, sersem kız bana niye yardım ettiğinin farkında bile değil. Ha? O ses de ne lan? Ha, olamaz, TNT atmış içine. Hayır!
Geçmişte olsun Granny teyze. Umarım bundan sonra iksir falan yapmazsın. Abi abla, ben çok eğlendim. Hadi bakayım sıradaki kurbanımız kimmiş, buyayım hemen. Şimdi yedim oyum sizi.
Rüzgar, Rüzgar neredesin? Yine nereye kayboldun? Ya of, nereye baktıysan bulamadım. Nereye kayboldu arkadaşlar bu? Ha? Bu da ne böyle? Kırmızı blokları takip et, hazineyi kazan. Nasıl yani? Kırmızı blokları takip edersem hazineyi mi kazanacağım? Vallahi şimdi bir hazine hiç fena olmazdı arkadaşlar. Çok istediğim arabayı alabilirim. Evet, birinci kırmızı blok burada. Diğerleri nerede? Ha? İşte böyle devam ediyor. Hadi bakalım şu büyük kırmızı blokları bir takip edelim arkadaşlar. Bizi nereye ulaştıracak? Sizce nasıl bir hazine çıkacak? Yani ben elmas bekliyorum. Elmas olmasa da yani bir altın çıkar herhalde. Arkadaşlar kırmızı bloklar burada son buldu.
Allah Allah, nereye gideceğim? Bakalım burada hiçbir şey gözükmüyor. Ha işte buradaymış. Tamamdır. O da ne? Arkadaşlar spor salonuna doğru gidiyor ama. Allah Allah. Bakalım karşımıza ne çıkacak? Ha? Son kırmızı blok işte burada. Bakalım ne yazıyor? Bekle. Birazdan zengin olacaksın. İnanamıyorum. Tamamdır, bekliyorum. Herhalde büyülü bir hazine. Birazdan yerin altından falan çıkacaktır.
Sen şimdi görürsün hazineyi bakayım. Kafana bir örs düşsün de aklın başına gelsin. Hazır mısınız arkadaşlar? Hadi bakalım. Hop.
Hadi ya, nerede kaldı bu hazine arkadaşlar ya? İnanamıyorum, artık almak istiyorum bu hazineyi. Evet, bir an önce gelsin de şu arabamı alayım ya.
Al sana.
Aa!
Olamaz, hemen kaçmalıyım hemen.
Olamaz arkadaşlar, tuzakmış, tuzağa düştüm. İmdat, bir yardım etsin, çıkarın beni buradan. Bunu yapanı bulursam doğduğuna pişman edeceğim, olamaz. Beyler biliyor musunuz, şehirdeki herkesin başına kayıp kayıp oy ay ay geliyormuş.
Evet ya, bebek asker doğruyu söylüyor. Granny'nin evinde bir patlama oymuş.
O zaman çok dikkatli olmalıyız arkadaşlar. Bunu her kim yapıyorsa onu bir an önce bulmalıyız. Şey, benim aslında bir tahminim var ama umarım düşündüğüm kişi değil ya.
Bunlar orada toplanmış ne yapıyorlar öyle? Şimdi gösteririm size gününüzü. Aklımda harika planlar var. Ama önce şu kuvvet iksirini bir içmeliyim. Hop, tamamdır, harika tadı varmış. Şimdi hemen şunların yanına gidelim. Hop, hadi bakalım. Selam abicim, ne haber, nasılsın?
Kız sen ne yapıyorsun burada? Bak şeyi kayışıyor. Bir an önce eve git çabuk. Evet ya, sen eve git, bir an önce eve git sen ya.
Bir dakika, ne yapacağımı size mi söyleyeceğim ben? Şimdi görürsün sen, hop sarı kafa al bakalım, hop sen de al bakalım şöyle, hop sen de al.
Aa!
Tamamdır, işte bu kadar, hepsini uçurdum.
Uyan ne yapıyorsun sen ya? Demek şehirdeki her şeyi de sen yaptın öyle mi? Onlar benim arkadaşlarım da şimdi küsecekler benimle.
Bana ne, bana ne? Oh, canıma da değsin, ben gidiyorum, görüşmek üzere.
Of ya, kardeşim mi var derdim var. Ne yapacağım ben bunu böyle ya?
Ula afiyet olsun müşterilerime, yiyin yiyin karnınız doysun, ben de para kazanayım. Ula bugünkü işler gerçekten çok iyi, umarım böyle devam eder.
Sen şimdi görürsün Tepegöz Efendi. Hadi bakalım şunu hemen trolleyelim arkadaşlar. Nasıl yapacağımı şimdi göreceksiniz. Merhabalar Tepegöz amca, iyi günler. Sana diyorum merhaba.
Ula hoş geldin, sen Kerem komiserin kızı olmalısın.
Evet aynen öyle.
Ula otur da hamburger vereyim sana.
Yok ya yok, hamburger istemiyorum da şöyle bir şey yapacağım. Hop şu zombi kafasını şöyle koyayım. Şu iskelet kafasını da şöyle. Uy, ulan midem bulandı lo. Halo kalk la gidiyoruz buradan çabuk.
Valla benim de midem bulanmıştır lo. Tepegöz, burası ne biçim bir yer lo? Zombi kafasının burada ne işi var, kalkın la gidelim.
Ben böyle rezalet görmedim. Bir daha da buraya gelmem. Ula durun gitmeyin lütfen, benim hatam değildi.
Hepsi senin hatan Tepegöz. Neyse benim işim var, görüşmek üzere. İşte bu Tepegöz'ün bütün müşterilerini kaçırttırdım. İşte böyle olur Tepegöz. Hadi bakalım gidiyoruz. Demek görev başında uyuyorsun babacığım. Sen şimdi görürsün. Sağlam bir duş alırsan hemen uyanacağına eminim. Evet hemen şöyle gelelim. Üzgünüm baba, uyanmalısın. Hadi bakalım ben kaçıyorum.
Ne oluyor? Hayır olamaz, ne oluyor?
İşte bu kadar.
Olamaz, ofisi su bastı, boru patladı herhalde, yardım edin çabuk, tesisatçı çağırın.
Yeni arabam nasıl? Beğendiniz mi? Babam yeni aldı.
Çok güzelmiş Rüzgar abi, güle güle kullan.
Evet güye güye kullan ama dikkat et sakın kaza falan yapayım deme, tamam mı?
Heh, merak etmeyin oğlum, ben gözüm kapalı sürerim bu arabayı.
Demek yeni arabanla hava atarsın Rüzgar Efendi, öyle mi? İyi o zaman sen şimdi görürsün. Harika planım var arkadaşlar. Şöyle hemen çaktırmadan yaklaşalım. Evet. Şöyle durunca şu an bizi göremiyorlar. Hadi bakalım. Yanımda bakın ne getirdim. Hemen şöyle şu topu şöyle koyuyoruz. Biraz şöyle arkadan koyalım. Evet bakalım şimdi sen görürsün. İşte böyle. Tam böyle arabayı görüyor. Hazır mısınız? Evet şimdi topu ateşliyoruz. Hop işte böyle kaçalım hemen bir an önce.
Neyse atlayın da sizi birkaç tur gezdireyim ya. Bir dakika. Bir yanık kokusu geliyor ama.
Evet, arabadan mı geliyor yoksa?
Saçmalamayın ya. Bu sıfır araba hiçbir şey olmaz. Yanık kokusu değilse bu.
Oyamaz Rüzgar, galiba bu bomba.
Ne? Ne olması lan? Hayır olamaz. Hayır. Olamaz arabam. Kim yaptı lan bunu?
Of, canımızı kurtardığımıza şükredelim.
Arkadaşlar kim yaptı bunu? Aklıma biri geliyor ama umarım o değil ya.
Of, bunu yapanı bulursam dava edeceğim. Sürüp sürüp süründüreceğim onu. <laughs>
Bugün gerçekten çok eğlendim yani. Ama tabii ki de şimdi birazcık dinlenmem gerekiyor. Evet en iyisi biraz eve gidip dinleneyim. Öyle değil mi? Ondan sonra trollemeye biraz daha devam ederim. Merhabalar, iyi günler. Olamaz.
Buraya kadar yetti artık yaptıkların. Herkese kök söktürdüm burada ya.
İksir kazanıp patladı senin yüzünden.
O da bir şey mi? Ben direkt kendim patladım ya.
Benim de arabamı patlattı.
Benim kafama da örs düşürdü.
Ulan bütün müşterilerimi kaçırdı. Artık dükkana müşteri gelmiyor. Biri benim masraflarımı ödemeli.
Şey masraf mı? Şimdi ben ufak olduğum için masrafları ödeyemem. O yüzden babam ödeyecek.
Bir dakika, olamaz. Babası olduğum için gerçekten benim ödemem gerekiyor. Ben hiç böyle düşünmemiştim ya.
Şey neyse benim yapacak birkaç işim var da siz aranızda halledersiniz ama anneciğim bir an önce kaçmam lazım buradan. Hepsi toplanmış anne.
Of bak kaçtı gitti ya. Arkadaşlar ne yapacağım ben bu kızla ya? Neyse bakalım. Fikriniz varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Umarım videoyu da sevmişsinizdir. Sevdiyseniz like atıp abone olmayı da unutmayın Minecraft Fatih ailesi. Biz de sizi çok seviyoruz. Hoşçakalın, güle güle arkadaşlar. Bay bay.